Selam kızlar, bugün çok pratik bir etek dikiyoruz. Kumaşımı doksan yüz yirmi santim olacak şekilde kestim. dört kat katladım. Daha sonra üst parça için doksana kırk santim olacak şekilde bir parça kestim. En altı yirmi beş santim olacak şekilde yukarı doğru genişleterek kesiyorum. Bağcık parçaları için altmışa yirmi santim olacak şekilde iki tane parça kestim. Burada size nasıl görüneceğini gösteriyorum. Etek ucumu incecik kıvırıyorum. Daha sonra bağcıklarını da çok küçük bir dikişle tutturuyorum. Bu da bitmiş hali. Fermuarı kapağın altında olacak şekilde yerleştirip diktim. Bel içinde on iki santim olacak şekilde parça kestim. Beli çevreledim. Yan dikişe bağcığımı yerleştirdim. Arasına alarak diktim. Yırtmaç için üç santim içeriden girdim. on beş santim kalacak şekilde dikişi bitirdim. Bu da bitmiş hali. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.